Bu anlatı masal değil, tarih kitabı hiç değil. Bu insan ruhunun en çıplak hali. Laboratuvarın adı Gulag. Duvarları buz, aletleri açlık, deneyi ihanet. Orada bütün maskeler düşüyor. Roller, süsler, hayaller parçalanıyor. Geriye tek bir şey kalıyor: çıplak gerçek. Ve işte o gerçek Soljenitsin sırrı diye anılıyor. Felsefeciler yüzyıllar boyunca kadın sadakatini tartıştı. Kitaplarda, salonlarda, güvenli masaların başında. Ama onların teorisi hayaldi. Gulag ise gerçekti. Erkekler karanlıkta, tel örgüler ardında sadakatin sınırını gözleriyle gördü. Hikayemiz Yevgeni ile başlıyor. Parlak bir mühendis. Suçu fazla yetenekli olmak. Gece yarısı kapısı çalındı, casuslukla suçlandı. 10 yıl çalışma kampı. Kara vagonlarda yolculuk. Ardından kuzeyin dondurucu cehennemi. Hayatı artık günlük ekmek hesabına bağlı. Ama onu ayakta tutan bir şey daha var. Anna. Karısının gülüşü, varlığı, hayali. Yevgeni fırsat buldukça mektup yazıyor. Güçlüyüm, dönerim, bekle beni. Umudunu kağıtlara akıtıyor. Ama aylar geçiyor, tek cevap yok. Açlık zihnini kemiriyor. Kötü ihtimaller kafasında büyüyor. Sonunda 14 ay sonra bir zarf ulaşıyor eline. Eller titriyor, kalp çarpıyor. Ama mektup Anna'dan değil, mahkemeden. Anna boşanma talebinde bulunmuş. Yanında kısa bir not. Yevgeni affet. Bu bana fazla zor. Kendi hayatımı düşünmek zorundayım. Yeniden evlendim. O an kurşun yemiş gibi. Umut kesiliyor. Direnç kırılıyor. O gece ekmeğini yemiyor. Günler sonra zatürre gelip sessizce bitiriyor hikayesini. Soljenitsin binlerce böyle vaka kaydetti. Onun sözleriyle bir mahkumun karısı ya kocasını terk edecekti ya da yıkımı göze alacaktı. Kaçı dayanabildi? %1 mi? Binde bir mi? İşte sırrın ilk yasası. Sadakat, toplumsal ve maddi bedel yükseldikçe azalır. Sevgi sınırsız değil, bir para gibi. Değeri düşünce çoğu kez elden çıkarılır. Bu ihanet değil, çoğunlukla içgüdü. Kadın hayatta kalmak ve geleceğini güvenceye almak için güçlü olana yönelir. Yevgeni mühendislikten mahkumluğa düşmüştü. Statüsü yok olmuştu ve onunla birlikte sevgisi de. Soğuk bir hesap ama gerçek bu. Ama kuralın yanında istisna da vardı. Onlara dekabrist eşleri denildi. Kocalarını yalnızca beklemediler, peşlerinden Sibirya'ya gittiler. Ufacık yiyecek paketleriyle, dilekçelerle, bitmeyen sabırla direndiler. Sadakati pasif değil, aktif bir mücadeleye çevirdiler. Azınlıktaydılar. Ama varlıkları sadakatin nadir de olsa mümkün olduğunu gösterdi. Ve belki de tam bu yüzden hikayeleri hala anlatılıyor. Onların hikayesi sıradan değildi. Kocaları sürgüne gönderildiğinde onlar da ardına düşüp kuzeyin küçük kasabalarına taşındı. Çamur içindeki kulübelerde yaşadılar. Her gün devlet kapılarında sıraya girdiler. Ellerinde küçücük yiyecek paketleriyle saatler süren bekleyişlerden sonra kocalarına ulaşmaya çalıştılar.
O paketlerin içinde bazen yalnızca 3 patates, küçük bir şeker parçası ya da bir parça salam vardı. Ama o küçücük yiyecekler kamptaki bir erkeğin birkaç gün daha hayatta kalması demekti. Bu kadınlar sabretmedi sadece, mücadele etti. Dilekçeler yazdı, görevlilerin kapısını aşındırdı, hakaretlere göğüs gerdi. Sadakati pasif bir bekleyiş değil, aktif bir direnişe dönüştürdüler. Ama unutmamak lazım, bu kadınlar azınlıktaydı. Onların hikayesi tarihe geçti çünkü çok nadir görülen bir cesaretti bu. Peki bu istisnaları diğerlerinden ayıran neydi? Soljenitsin'e göre bu kişilikte saklıydı. Olağanüstü bir irade, maddi koşulları aşan derin bir sevgi anlayışı ve çoğu zaman ideolojik bir inanç. Onlar eşlerini toplumun gözünde suçlu olarak değil, özlerinde oldukları kişi olarak gördü. Sosyal damgayı reddettiler. Sevginin şartlara bağlı olmadığını gösterebildiler. Ama işte bu yüzden Soljenitsin ikinci yasayı yazdı. Koşulsuz sadakat, tarihsel bir anomali. Yalnızca çok az sayıda kadının gösterebildiği nadir bir karakter bileşimi. Bu yüzden ona güvenmek zar atmaya benzer. Çoğu kez sonuç kayıptır. Soljenitsin'in kendi hayatı da bu yasaların örneğiydi. İlk eşi Natalya, onun tutuklanışından sonra uzun süre dayandı. Mektuplar yazdı, elinden geldiğince destek olmaya çalıştı. Fakat yıllar geçtikçe baskı arttı, yalnızlık büyüdü, toplumun yükü ağırlaştı. Sonunda o da pes etti, 1949'da boşanma kararı aldı. Bu karar Soljenitsin için kampta büyük bir darbe oldu. Ama hikaye orada bitmedi. Çünkü o serbest bırakıldıktan sonra Natalya geri döndü. İkili 1957'de tekrar evlendi. Sadakatleri tek çizgide ilerlemedi. Çatlaklarla, geri dönüşlerle, yeniden ayrılışlarla doluydu. Bu çelişkili hikaye bize bir şeyi hatırlatır. İstisnalar bile kusursuz değildir. Sadakat çoğu zaman kesintisiz bir kahramanlık değil, inişli çıkışlı bir mücadeledir. Böyle bakınca tablo daha gerçekçi hale geliyor. Çoğunluk terk eder, azınlık direnir ama direnenler bile kırılabilir. İşte Gulag'ın bize öğrettiği şey bu. Sevgi, toplumun masallarında anlatıldığı gibi mutlak bir sadakat değil. Çoğu zaman şartlara bağlı bir bağdır. Bu gerçeği kabul etmek soğuk ama özgürleştirici. Çünkü aldatıldığında, terk edildiğinde "neden ben" sorusu yerini bu mekanizmanın parçasıydı anlayışına bırakır. Gulag'ın tel örgüleri paslıydı. Bugünse teller görünmez. Ama işlev aynı. Erkek hayatında bir kayıp yaşadığında sadakatin sınırlarını yine görür. Kampın soğuğu yerine işsizlik, açlığın yerine depresyon, gardiyanın tokadı yerine ilgisizlik. O zaman aynı mekanizma devreye girer. Bir erkek işini kaybeder, gücünü yitirir ya da hastalık yüzünden enerjisi tükenir. Belki sadece yönünü kaybeder, liderliğini bırakır. Sonra bakışlar değişir. Önce küçük tavırlar, saygısızlık, küçümseme, mesafe. Ardından o cümle gelir. Seni seviyorum ama sana aşık değilim.
Bu, Gulag'daki boşanma kağıdının modern versiyonudur. Daha nazik, daha yavaş, daha medeni. Ama özünde aynı mesaj: statün düştü, bağ da düştü. Soljenitsin'in anlattığı mektuplar bugünün mesajlarıyla aynı işlevi görür. O zaman zarflarla gelirdi. Şimdi telefona düşen sessizlikle gelir. Fark yalnızca biçimde. Bu yüzden sırrın yasaları yalnızca geçmişte kalmaz. Bugün de işler. Fark hız ve biçim. Dün kurşun gibiydi. Bugün ipek gibi. Ama keskinliği değişmez. Tam da bu noktada hikayelerden bir örnek çıkar. Dimitri tarihçiydi. Yanlış düşünce suçlamasıyla tutuklandı. Kampta günlerce sessiz kaldı. Sonra nişanlısından bir mektup geldi. Mektupta onun kendisini tutuklayan örgütün subayıyla evlendiği yazıyordu. Bu ihanetin en sert haliydi. Dimitri 2 gün boyunca kendini toparlayamadı. Ama üçüncü gün iş yolunda yürürken zihninde bir şey değişti. Kendine şunu söyledi: O beni aldatmadı. O kendini gösterdi. Gerçek yüzünü ben daha yolun başında gördüm. Hayat bana ders verdi. Bu kırılmak yerine yeniden çerçevelemekti. İhaneti hakikat olarak görmekti. Acıyı armağan haline getirmekti. İşte modern hayatın da tam burada ders çıkarabileceği bir nokta var. Bir erkek aldatıldığında, terk edildiğinde, boşandığında "Neden ben?" sorusu boğar onu. Oysa asıl soru şu: Bu bana neyi gösteriyor? Eğer cevap karşındakinin gerçek yüzünü olursa acı eğitim olur. Tıpkı Dimitri'nin dediği gibi bu bir üniversiteye dönüşür. Acıdan diploma alınır. Ama bu yalnızca düşünce değişimi değil. Ritüeller de işin parçasıydı. Kampta adamlar bitlerini ayıklardı. Bunu yapmaları hayatta kalmaya pek fayda etmezdi. Ama kaosun içinde düzen ilanıydı. Şiirler ezberler, matematik problemleri çözerlerdi. Bu, bedenimi kontrol edebilirsin ama zihnimi asla demekti. Modern erkek için de aynı şey geçerli. Yorulmuşken yapılan antrenman, kolay olan yerine zor kitabı okumak, yatağını düzenli toplamak. Bunlar bugünün bit ayıklama ritüelleri. Küçük, basit ama simgesel. Dünyaya kendime sahibim deme biçimi. Bu küçük zaferler büyük yenilgilerin panzehiridir. Çünkü mesele yalnızca kaybı göğüslemek değil, yeni bir amaç bulmak. Kampta erkekler ilk başta evlerine dönmek, ailelerine kavuşmak için yaşardı. Ama o amaç yıkıldığında ya çökerlerdi ya da başka bir hedef seçerlerdi. Bazıları kendini belgelemeye adadı. İsimleri, tarihleri, hikayeleri ezberledi. Soljenitsin de öyle yaptı. Çubuklarla metinlerini kodladı. Çünkü amacı artık eve dönmek değil, hakikati yazmak olmuştu. Ve işte bu fark onları hayatta tuttu. Gulag'da bir mektup bazen kurşundan ağırdı.
Anna'nın boşanma kağıdı Yevgeni'yi öldürdü. Ama aynı kağıt başkasını sertleştirdi. İşte bu fark hayatta kalanın sırrıydı. Beden açlıktan kırılırken zihin bir seçim yapıyordu. Ya umudun ipi dışarıya bağlanacak ve ip kopunca adam boşluğa düşecekti. Ya da umut içeriye çekilecek, kendi ellerine düğümlenecekti. İşte bu an dövme anıydı. Erkek ya boşluğa bırakıyordu kendini ya da buz gibi hakikati kabul edip "Tamam, dünya böyle işliyor" diyordu. Bu kabul yenilgi değildi. Aksine gücün başlangıcıydı. Modern erkek için de ders aynı. Eşinin terk edişi, sevgilinin ihaneti, toplumun saygısızlığı, bunlar kim olduğunun hükmü değil. Bunlar yalnızca dış dünyanın seninle bağını kesmesi. O bağ kopunca yıkılmak yerine içine dönmek gerekir. Çünkü gerçek kale orada. Ama iç kale yalnızca fikirle kurulmaz. Günlük ritüellerle tuğla tuğla inşa edilir. Kamptaki adamlar şiir okudu, diller öğrendi, matematik çözdü. Bunlar açlığı gidermedi. Ama ruhu diri tuttu. Bugün sen de kendi ritüellerini seçmelisin. Yorulmuşken yapılan idman, kolay olanı bırakıp zor kitabı okumak, yatağını titizlikle toplamak. Bunlar ufak şeyler gibi görünür. Ama onlar kalenin taşlarıdır. Her küçük disiplin dış dünyanın ilgisi çekildiğinde ayakta kalmanı sağlar. Sonra misyon meselesi gelir. Erkekler kampta önce eve dönmek için yaşadı. O amaç çöktüğünde ya öldüler ya da yeni bir amaç buldular. Bazıları tarih kaydetti. Bazıları şair oldu. Bazıları sessizce tanıklık etmeye adadı kendini. Soljenitsin yıllarca metinlerini zihninde sakladı. Çubuklarla satırları kodladı. Çünkü misyonu artık geri dönmek değil, gerçeği anlatmaktı. İşte bu misyon ona açlığı ve ihaneti küçümseme gücü verdi. Hayatta kalanların gözleri geri döndüklerinde başkalarını rahatsız etti. Çünkü onlar en karanlık yere bakmıştı ve artık korkacak bir şey kalmamıştı. Onlar sevgisiz değil ama ihtiyatsızdı. Sevdiklerinde bağımlı değildiler. Sevgileri ihtiyaçtan değil, fazlalıktan geliyordu. Ve işte bu yüzden özgürdü. Soljenitsin sırrının son armağanı budur. Sevginin koşullu doğrusunu kabul ettiğinde gerçek özgürlüğü bulursun. Kadının sadakati varsa şükredersin. Yoksa yıkılmazsın. Modern dünyanın telleri görünmez ama oradalar. Beklentiler, masallar, onay ihtiyacı hepsi seni çevreler. Çıkış yolu bellidir. İç kaleni inşa etmek. Disiplinle, misyonla, kabulle. O telleri kestiğinde özgür olursun ve özgürlüğün üstüne kendi yolunu kurarsın.